Dur, başladım herhalde. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adalances sunucusu olan Adalances'a gireceğiz. Yanımda arkadaşım bilmem ne var. İsmini söylemeyeyim.
Bilmem ne.
<laughs> Güzel isim.
Bence de.
Bir saniye. Buraya kesmemiz lazım ve ben banlarız şifremi girdiğim yeri. <laughs> Tamam, şimdi arenaya girelim. Gel.
Tamam, girdim.
Ha.
Neye girelim?
Ha, bu arada ben skill resmim bu. Tamam, foto. Şimdi dereceli gir. Dereceli gel. Değiştir.
Evet.
Ha.
Evet.
Archer girelim. Bir ezeyim.
Ya ama Archer da şimdi bu arkadaş çok iyi.
Oğlum iyiyim. Yani aslında bazen adamlar yenebiliyor. Hatta bazen bu arkadaş da yenilebiliyor. Yenebiliyor. Sen burada mısın? Nereye gittin lan? Aa, ne yapıyor?
<laughs>
Lan nereden?
Arkadaşlar hile açmam sorun yok.
<laughs> Sen de gerçekten neredesin lan?
Hadi be. Yere kapaklandı. Abi adam bilmem ne. Çok iyi oynuyor. Bence senin yanında matematik öğretmeni falan var.
Evet.
Hesaplıyor bir yerde böyle.
Eğer böyle atarsan bilmem nereye girer falan mı?
Ha, evet. Öyle.
Ender Pearl attı bu pislik.
Hayır. Bir dakika dur bak. Yemek yiyeceğim. Yemek molası çok önemli.
Oğlum zaten o bir şey can doldurmuyor ki.
Olsun. Yine de yemek. Yemek, yemek, yemek. Yemek güzeldir.
Bir şey diyeceğim. Sen nereye ışınlandın?
Sen buradasın görüyorum da. Sen de beni görüyorsun. Ya bak. Ya o hile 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 arkadaşlar hile açmış, canlı canlı hile yakalıyor.
Ya geber, 3 canın kalmış. Ya bir pislik.
Yarım kaldı.
Tamam.
<laughs>
Yay, kazandım falan. Bir şey diyeceğim ya, oyun dondu, şu ne ya?
Tamam.
Aa, gitti. Neyse.
Tamam. Ne gidelim?
Şimdi senin kazanabileceğin bir şey girelim SG.
Ya oğlum
<laughs> Yine burada ben de iyiyim ama yani neyse.
yani ne?
Da iyiyim ama beni yenebilir yani, ihtimal var. Vaa, şak şak şak.
<laughs> Yemedik ki, yemedik ki.
Aa!
Ne oldu, kendini mi yaktın?
Bir elim yandı.
<laughs> Kendini yaktı.
Oğlum sen de yaktım.
Yaktı.
Önemli olan
Önemli olan senin ölmen.
evet.
Bak ya, hemen altın elmasını yemiş korkunca.
Hemen sen de yedin.
Hah, vurma.
Yenildiğince. Vurma oğlum, 3 canla kazandım zaten.
Kalp kalmış.
Tamam. Güzel, şimdi.
Tam şey.
Ne girelim?
Ne? Şey Build UHC.
Tamam diyorsun. Ama bu arada bu gecede beni yenebilir bu pislik.
Seni cızbız edeceğim.
Ne?
Cızbız edeceğim.
Ha, beni cızbız çekmiş bu. Bir saniye. Şurayı.
Cızbız iyidir.
Evet, burada yakabiliyorsun çünkü ve ben biraz beceriksizim.
<laughs> Ama ben biraz becerikliyim.
Genelde beni yakıyor da. Bu pislik.
Aga yakmada iyiyiz. İyi yakıcıyızdır. Bu sefer ben de matematik öğretmenimi çağırdım.
Aynen aynen. Bak.
<laughs> Çağırmışım. Sahte hoca çıktı.
<laughs> Tabii yine korkak.
Ya oyun mı yemedim ama oyun laglandı. Ye şunu.
Artık yedi korkak. Aa, Trident! Oha, kılıcını attı. Aa! Aa!
Ay <laughs> Allah'ım.
<laughs> Lavın gitti. Lan. Lan. Bir beceremedik.
Oğlum oyunum çok donuyor.
Benim bilgisayarı ye.
5 kalbi kaldı. Dur dur, oyunum dondu, oyunum dondu.
<laughs> Ne yapayım?
Ya ben bilmiyorum bu duello.
<laughs>
Aga.
Artık Trident. Sinir olduğum Trident.
Ya iğrenç.
Evet, iğrenç bir şey. Bayağı uzun sürüyor.
Bayağı mı? Bayağı biraz az oluyor. Ayıp yani.
Öldürücü bir uzak uzunluk. Ya pislik.
Üf, hocam teşekkürler.
Aa!
Bir de bununla adama vurulmuyor da.
Çok az can gidiyor.
Evet. Mesela bir can gidiyor.
Canın gitmiyor. Canın.
Aha.
Ya hileyi kapa da gel Onur. Abi içinden geçiyor yani. Sen ne yapıyorsun be abi?
Lan oha.
Yes be. Ya bana da basacaksın. Bak bir de sağ sol yapmayı öğrenmiş. <laughs> Şekil çukur yapıyor bana.
Ama Trident çok iyi.
Kaltırdan. Ya vuramıyorum hile. Cheat'i kapat kardeş. Cheat'i kapat. Ya vur, nereden nasıl vuruyorsun? Kim için vuruyorsun?
Hava kafandan.
Neden vuruyorsun? <laughs> Ya oğlum. Ya nasıl değmiyor sana Trident'im ama?
Yo yuh ya. Pislik. Can doldurucu.
Potion'ları severim. Ya gel yumruk kavgası. Yumruk kavgası. Çıkar zırhını.
Ya yürü git ya.
Çıkar.
Heh. 10 canla. Evet, full canla kazanma challenge. Artık tamam.
Tamam.
Artık tamam. Sen yen beni, klasik giriyoruz.
Klasikte ben kötüyüm ki.
Ben sanki çok iyiyim. Aslında ben kalkanda bayağı iğrencim. Onu söyleyeyim. O yüzden bir sonrakinde
Tamam, kalkan kötüyüm.
kalkan.
Ama seni bir iki can
Ne?
kalkanda bir iki can da alıyorum ama.
Evet, sen alıyorsun işte, onu diyorum.
Ya matematik hocasının yanından gitsin, öyle adil bir kapışma olmuyor çünkü böyle biliyorsun yani.
Aynen.
<laughs>
Aa! Ya!
Ah, dur oyunum çok kasıyor ama. İzleyiciler beddua ediyor galiba bana.
Benim de.
Ah, ben yayımı atmışım.
Evet oğlum, yeni mi fark ediyorsun? Tamam artık klasik, tamam. Pardon, kalkan. Klasik kalkan yani.
Kalkan. <laughs> Tamam.
Tamam abi. Hop.
Aa, ben bunda kötüyüm bu arada ya.
Oğlum ben daha kötüyüm. Öyle bir şey var.
Atım.
Ne? Ne? Lav attın mı?
Evet. Ya hile ya. Ok altından geçiyor. Üf, gördün mü vuruşu? 360 attım. <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs>
Pek klasik kalkan yapmıyoruz da. Ya pislik.
Ya adamın da 1,5 canı var.
Full canım oğlum.
İksiri açmış biliyorum.
Evet abi, bu ne ya ses? Ses iğrenç.
Onur, sen de bir anlaşma yapalım mı?
Evet. Ne diyordun? Peki şöyle yapalım mı?
Tamam, tamam. Kristal, kristal.
Ama bir saniye, birisi dualla attı. O Lord, oğlum bunu kabul etmem lazım. Lord attı bana dualla, dur. Olmaz öyle. <laughs>
Ya, Lord.
Bu ne kiti ya? Ha, gada bu.
Onur mu? Onur, bende adım Onur.
Yiyememişim. Ne?
Bende adım manyak adam 4F diye mi gözüküyor?
Yo, 4 diye. Manyak adam diye geçiyor.
Bende P de var şeyde. Şu halk yazıyor ya, ismim yazıyor.
Ha, onu bilmiyorum artık. Belki başka manyak adam da vardır. Onu... Oh.
Boşver. Belki Adal'ın bir şeyidir.
Evet, Adal'ın şeyidir belki.
Adal'ın sunucusu çok sıktı ya. Başka bir şeye mi girsek?
Bir saniye. Oha lan, adam sollu sollu vuruyor. Adam bildiğin lord yani.
Şey Bedwars mı girsek? Diyeceğim benim kapatma şey, gitme vaktim geldi.
O zaman arkadaşlara görüşürüz diyoruz. Bir saniye.
Dur bekle.
Ya tamam, ben burada durayım.
Direkt. Sen bittin mi? Bitti mi oyunun artık?
Yok. Ya tüh be ya.
Tamam, Sumo'ya gir.
Tamam hadi. Dur. Heh, şimdi arkadaşlara veda ediyoruz.
İlk önce bir şey gir Sumo arkadaşım. Onur.
He. Tamam, sumo girelim o zaman. Sumo girelim. Evet, sumoyu da öğrenin. Sumo güzel yani. En sevdiğim modlardan bir tanesi.
Çok güzel, çok güzel.
Evet, çünkü bunu hep yeniyorum. Benim mouse biraz iyi.
Ya makro açmış, o yüzden bu kadar seri vuruyor. Bakın.
Evet, aynen aynen. Ya. Ya. Hala. Allah! Bir şey diyeceğim. En uzun süren maçımız bu arada. Hep 2 saniyede yeniyordum da. Ya da kendime atıyordum. Bazen yenilme sebeplerim kendime atmamdı.
Yani çoğunlukla. Ve bak mesela öyle atıyordum kendime. Ya.
<laughs> Ya.
Ya.
Yavaştan şey görüşürüz falan diyelim. Anca biter.
Görüşürüz, evet bence de. Kanalımıza abone olun, yorum atın, gülücük falan atın.
Şu dövüş bitince bitecek video.
Evet yani bitmiyor ama.
<laughs> Oğlum dur, elim yoruldu, yapma.
<laughs>
Bileğim ağrıyor, yapma.
Benim de ağrıyor. Yo, benim asla ağrımıyor. Benim elim ağrıdı tuşa basmaktan.
Benim ağrıyor. Ya aşağı aşağı.
Oğlum bu dereceli maç.
<laughs> Yani bana <laughs>
Yani oğlum ya, kaybedemem. Normalde video bitsin diye salardım da. Boş ver. Video biraz uzun sürdü gibi.
bir tık ya. Aşağı aşağı git, aşağı git ya. Sınırdasın. Kafayı yiyeceğim.
Aa! Ya şeyi açtım. Envanteri.
Hayır. Hoş.
Ya ben işte hep böyle oluyor. Kendime <laughs> atıyorum.
Tamam artık görüşürüz diyebiliriz.
Hadi görüşürüz bir saniye. F kaçtı? F3 değil. F2, F1 yok. Ha. Şimdi F1 tekrar.
<laughs>
Görüşürüz. Ya sen de selam ver kameraya.
Kamera mı var?
Bak.
Heh.
Bak yukarıya bak. Bari yukarıya bak.
Yukarı mı? Yukarı.
Ha bak.
Ha. Görüşürüz görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Bye bye.
Hadi bay bay.